Bir süredir gerilimin hakim olduğu Kazakistan'da tansiyon düşüyor. Güvenlik güçlerinin çalışmaları da sürüyor. Eski Kazakistan Ulusal Güvenlik Komitesi Başkanı ihanet suçlamasıyla gözaltına alındı. Kazakistan eski Cumhurbaşkanı Nazarbayev hükümete destek çağrısı yaptı. Mevcut Cumhurbaşkanı Tokayev, Türkiye dahil olmak üzere kendilerine destek veren ülkelere teşekkür etti.
Protestolarla karışan Kazakistan'da olaylar yerini giderek sakinliğe bırakıyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev ulusa seslendi. Sakin başlayan protestoların provokatörlerin etkisiyle şiddet eylemlerine dönüştüğüne dikkat çekti. Saldırganların yakalanması ve gözaltına alınması için de özel bir ekip kurulduğunu belirtti. Olaylarda çok sayıda kişinin hayatını kaybetmesinin ardından Kazakistan Cumhurbaşkanı 10 Ocak tarihini Ulusal Yas Günü ilan etti. Tokayev, Türkiye'nin yanı sıra Kazakistan'a destek veren ülke ve uluslararası kurumlara teşekkür etti. Tokayev'e bir destek de eski Kazakistan Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'den geldi. Nazarbayev, Cumhurbaşkanı etrafında toplanılması ve ülkenin bütünlüğünün sağlanması için herkese çağrı yaptı. Ülkeden ayrıldığı iddialarını ise yalanladı. Güvenlik güçlerinin çalışmaları da devam ediyor. Kazakistan eski Ulusal Güvenlik Komitesi Başkanı Karim Masimov gözaltına alındı. Hakkında soruşturma başlatılan Masimov devlete ihanetle suçlanıyor. Olaylar nedeniyle gözaltına alınanların sayısı 4266'ya çıktı. Kazakistan İçişleri Bakanlığı gözaltına alınanlar arasında komşu ülkelerin vatandaşlarının da bulunduğunu bildirdi. Başkent Nursultan'da hayat olağanüstü hal şartları altında devam ediyor. Kentin tüm giriş ve çıkışlarına polis kontrol noktaları kuruldu.
Dünya Kazakistan'da yaşananları yakından takip ediyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Kazak mevkidaşı ile görüştü. Türkiye'nin Kazakistan'a desteğini yineledi. Batı'dan yapılan açıklamalarda da diyalog ve sükunet çağrıları hakimdi. Rusya Kazakistan'a asker gönderdi. Çin ise yardıma hazırız mesajı verdi.
Kazakistan'daki gelişmeler dünyanın gündeminde. Türkiye gelişmeleri ilk dakikadan itibaren yakından izliyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Kazak mevkidaşıyla görüştü. Türkiye'nin Kazakistan'a desteğini yineledi. Çavuşoğlu, Türk Devletleri Teşkilatı Dışişleri Bakanlarının Kazakistan gündemiyle 11 Ocak'ta bir araya geleceğini duyurdu. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Kazakistan'daki durumdan endişeli olduklarını belirtti. Şiddetin sona erdirilmesi çağrısı yaptı. Birleşmiş Milletler gösteriler karşısında ifade özgürlüğüne dikkat çekti. Tarafları şiddetten kaçınmaya çağırdı.
Avrupa Birliği şiddet ve yağma olaylarını kınadı. Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'nün barış gücü göndermesi karşısında Kazakistan'ın egemenliğine saygı duyulmalı açıklaması yapıldı. Beyaz Saray, Kazakistan'a asker gönderilmesinin meşruiyetinin sorgulandığını belirtti. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken de Rusya evinize bir kez girdi mi uzaklaştırmanız çok zordur diye konuştu. Gelişmeleri en yakından takip eden ülkelerse Rusya ve Çin oldu.
Bir taraftan Batı'nın bölgeden göreceli olarak çekilmesi, diğer taraftan şu Afganistan olayıydı, şu Kırgızistan olayıydı, şuydu buydu geri çekilmesi. Diğer taraftan da Çin'in uluslararası siyasette giderek daha fazla ağırlığını ortaya koyması süreci ve bu ağırlığıyla beraber şunu görüyoruz. Rusya-Çin ilişkilerinde Orta Asya rekabet dozu artan bir bölgeye dönüşebilir.
Kremlin yaşanan olayları örgütlü dış müdahale olarak değerlendirdi. Barış gücü kapsamında Kazakistan'a ilk asker gönderen ülke oldu. Çin'in olayları Kazakistan'ın iç işleri olarak değerlendirmesi, Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'ne karşı üstü kapalı mesaj olarak yorumlandı. Pekin yönetimi daha sonra yaptığı açıklamada ise Kazakistan'a yardıma hazırız mesajı verdi.
Kazakistan Çin'le Batı arasında Rusya'ya alternatif bir hat oluşturuyor. Rusya bu hattın kendi kontrolü dışında gelişmesine de pek gönüllü değil. Çünkü bu Rusya'nın stratejik çıkarlarına aykırı bir süreç.
İsrail.